Toyota yağ filtresinin olduğu yer bu hazne. Bunun anahtarı biraz farklı. Filtre sökme aparatını taktıktan sonra filtremizi sökebiliriz. Kağıt filtre bu kutunun içerisinde. Evet, eski filtremiz. Boğazındaki o-ringi muhakkak değiştirin. Sertleşmiş olabilir. Buna buna önem gösterin. Evet, şu an bir de yeni filtremizi takıyoruz. Güzelce sıktığınızdan emin olun.
Canım kolay gelsin ciğerim.
Teşekkür ederim.
Yağ aldığınızda bu kapaklara dikkat edin.